Hepimizin çocuk olarak tek bir ihtiyacı var aslında. Güvenli bir ortamda sevilmek ve olduğumuz gibi kabul edilmek. Ama maalesef gelin görün ki çok azımız bu ihtiyaçlarımızı olması gerektiği gibi karşılayarak büyüyoruz. Pek çoğumuz acılar içinde yetişkin hayatına doğru ilerliyor ve sebebini, neyden kaynaklandığını bilmediği çeşitli psikolojik zorluklar, hatta fiziksel zorluklar yaşıyor. Bu videoda size çocukluk çağı travmalarının neler olduğundan bahsedeceğim. Sonrasında da bu travmaların yetişkin hayatımızı nasıl etkilediğinden bahsedeceğim. Çocukluk çağı travmaları dediğimiz zaman aslında genel olarak iki tane kümeden bahsediyoruz. İstismar ve ihmal. İstismar deyince fiziksel istismar, duygusal istismar ve cinsel istismardan bahsedebiliriz. Fiziksel istismar dediğimiz hepimizin aklına gelen aslında fiziksel şiddet. Çocuğu cezalandırmak amacıyla yapılan fiziksel eylemler. Cinsel istismarda yine tahmin edeceğiniz üzere çocuğun maruz kalmaması gereken cinsel eylemlere, cinsel ortamlara maruz kalması, tanık olması ve duygusal istismar dediğimiz zaman da çocuğun eleştirilmesi, yani ona duygusal olarak acı verilmesi, eleştirilmesi, koşullu sevilmesi, dışlanması, aşağılanması, küçük görülmesi gibi durumlar. Yani istismar dediğimiz zaman çocuğa yönelik yapılan daha fiziksel ya da sözel eylemlerden bahsediyoruz. Bir de ihmal kümesi var. İhmal kümesinde de daha çok yapılan değil de yapılmayan, yani eksik bırakılan şeyler üzerinden ilerliyoruz. Neler bunlar? Fiziksel ve duygusal ihmal. Yani çocuğun hayatını sürdürmesi için gerekli olan fiziksel koşulların, beslenme, barınma, güvenli bir ortamda büyüme gibi koşulların sağlanmaması ya da bunların önemsenmemesi ya da çocuğun tehlikeli bir ortamda hayatını sürdürmek zorunda kalması. Duygusal ihmal dediğimiz zaman da çocuğun ihtiyaç duyduğu ilgi, sevgi, korunma, güvende hissetme, görülme, takdir edilme gibi ihtiyaçlarının karşılanmaması, çocuğun yok sayılması, duygularının önemsenmemesi, küçümsenmesi gibi durumlardan bahsediyoruz. İstismar ve ihmal kümelerinin dışında başka neler çocuklukta travma yaratabiliyor? Aile içi şiddete tanık olmak, yani anne babanın arasındaki kavgalara çocuğun şahit olması ya da ailenin diğer üyelerinin birbirleri arasındaki kavgalara çocuğun şahit olması, hatta bu kavgalar arasında çocuğun arabuluculuk görevini üstlenmesinin bazen beklenmesi, bazen direkt istenmesi. Bunun yanı sıra ayrılıklar, kayıplar yine çocukluk döneminde travmatik bir etkiye sebep olabiliyor. Anne babanın boşanması, birisinin evden ayrılması belki ya da anne ya da babadan birinin veya her ikisinin de hayatını kaybetmesi. Burada bahsettiğim yaşantılar her çocukta mutlaka travmaya yol açar gibi bir durumdan tabii ki söz etmiyorum. Ama genel olarak travmatik olabilecek durumları biraz size anlatmak istedim.
Bunun yanı sıra hastalık ve hastane durumları, yani çocuğun kendisinin çocukluğunda uzun süreli hastane ve acılı belki tedavi işlemlerine maruz kalması, hastalık süreci geçirmesi ya da ebeveynlerinden birisinin ya da ikisinin ya da kardeşlerinden birisinin ya da işte evde yaşayan babaanne, anneanne gibi birisinin hastalık süreçlerine, hastane süreçlerine çocuğun yine tanık olması, maruz kalması travmatik bir etki çocuk üzerinde yaratabiliyor. Peki sadece aile ortamındaki yaşantılar mı travmatik bir etki yaratıyor diyecek olursanız tabii ki hayır. Özellikle çocukluk döneminde akranlar arasında, okul ortamında akran zorbalığı da yine çocuğun travmatik bir yaşantı yaşamasına sebep oluyor. Neler bunlar? Dışlanma, alay edilme, küçük görülme ya da grup içerisine dahil edilmeme gibi yaşantılar ve doğal afetler gibi daha büyük ülke çapında olan travmalar gibi ya da işte aile içerisinde olan bu küçük T travmalar dediğimiz travmalardan bağımsız kazalar gibi ortamlarda çocuklarda travmatik bir yaşantı deneyimleyebiliyorlar. Evet, genel olarak çocuklukta yaşanabilecek travmatik yaşantı ortamlarını, durumlarını kısaca anlattım. Peki travma oluşabilmesi için neye ihtiyaç var? Çünkü az önce dedim ki aslında her yaşantı her çocukta travma etkisi yaratmayabilir. Bunlar sadece genel durumlar dedim. Aslında burada travmaya yol açması için özellikle büyük T travmalarda çocuğun tek başına bırakılması gerekiyor. Yani çocuğun fiziksel ihtiyaçlarının karşılanıyor olması, duygusal ihtiyaçlarının karşılanıyor olması ve en temelde aslında çocuğun güvende olma, güvende hissetme ihtiyacının karşılanıyor olması gerekiyor ki bu yaşantılar travmaya dönüşmesin. Çünkü travma dediğimiz olay aslında bir ölüm kalım meselesi gibi algılanıyor. Yani beynimiz bir travma yaşadığı zaman hayatta kalmakla ilgili endişeler yaşıyor. Ve bu yaşantıları aslında travma olarak kaydetmesinin ve ta yetişkinlik dönemine kadar taşımasının sebebi de bu. Çocuklukta yaşadığımız deneyimlerde bir şekilde kendimizi güvende hissetmiyoruz. Bütün sistemimiz tehdit altında, tehlike altında hissediyor. O yüzden de beyin diyor ki, ha böyle bir şey yaşandı, o zaman ben bunu tutayım ki ileride buna benzeyen bir durum olduğu zaman tekrar aynı acıları, aynı tehlikeleri, tehditleri yaşamasın, ben bunu uyarayım. Nasıl yapıyor bu uyarmayı da aslında hepimizin çokça zorlandığı duygular ve bedensel duyumlar üzerinden yapıyor. Peki çocuklukta yaşadığımız bu travmalar bizi yetişkin hayatımızda nasıl etkiliyor? Öncelikle çocuklukta yaşadığımız bu zorlayıcı olaylar beynimizin gelişimini etkiliyor ve stres hormonunun, yani salgılanan kortizol hormonunun dengesi bozuluyor. Bu da yetişkin hayatımıza geldiğimiz zaman duygularımızı düzenlemekle ilgili zorlanma yaşamamıza, aşırı hassasiyet geliştirmemize ve depresyon ve kaygıya yatkın hale gelmemize sebep oluyor. Tabii buradan yola çıkarak aslında duygu düzenlemede de zorlandığımızı söyleyebiliriz. Yani bize aşırı gelen öfke patlamaları, kaygıyı kontrol edememe ya da depresif eğilimler ya da duyguları bastırmakla ilgili, yani bir uçta duyguları aşırı yaşama, yoğun yaşamakla ilgili, Bir uçta da duyguları bastırmakla ilgili zorluklar yaşayabiliyoruz. Bunun yanı sıra çocuklukta aslında yaşadıklarımız üzerinden ya da yaşamadıklarımız, yani bize verilmeyenler üzerinden ben kimim, nasıl biriyim gibi kendimize ilişkin çıkarımlarda bulunuyoruz. Yani benlik algımız gelişiyor. Ve çocukluk çağı travmalarının az önce saydığım travmaları bir hatırlayacak olursanız o travmalara baktığımız zaman o travmaları yaşayan çocuğun kendisiyle ilgili çok da iyi şeyler düşünmeyeceğini az çok tahmin edebiliriz. Yani ne oluyor? Çocuk işte etrafımdakiler bana travma yaratacak bir ortama zemin hazırlıyor diye düşünmüyor da ben yetersizim, ben değersizim, sevilmeye layık değilim, o yüzden bana böyle davranıyorlar. İşte ben yetersizim, o yüzden bana koşullu sevgi veriliyor ve bir türlü yeterli olamıyorum, yeterli olmak için daha çok çalışmam lazım gibi inanç biçimleri geliştirebiliyor. Bunun dışında sürekli onay arama, aşırı bağımlılık, düşük öz saygı ve kendine güven, kendini suçlama eğilimi gibi düşünce biçimleri de yine geliştirebiliyor. Ve çokça duyduğumuz güvensiz bağlanma stili. Yani ihtiyaçlarımız olması gerektiği gibi karşılandığı zaman, burada dört dörtlük hiçbir ihtiyacımız açıkta kalmayacak şekilde bir karşılanmadan bahsetmiyorum. Bu tabii ki mümkün değil ama yeterli, tutarlı ve sürekli şekilde çocukluktaki ihtiyaçlarımız karşılandığı zaman güvenli bağlanma stiliyle yetişkin hayatına doğru adım atıyoruz. Yani ebeveynlerimize güvenli bağlanıyoruz. Ama bu olması gerektiği gibi gerçekleşmediği zaman o zaman kaygılı ya da kaçıngan dediğimiz güvensiz bağlanma stilleri oluşuyor. Ve ne oluyor? Yetişkin hayatımızda hep gördüğümüz mesela işte hep yanlış insanları seçiyorum, aynı insanları buluyorum ya da hep böyle insanlar beni mi bulur dediğimiz ya da kendimizi sıkça eleştirdiğimiz, mesela ben niye bu kadar kıskancım, niye aşırı bağımlı davranıyorum, niye kaybetmekten korkuyorum dediğimiz kaygılı bağlanma örüntüleri ya da işte kaçıngan bağlanma, bağlanmaktan korkma, kaçma, uzak durma gibi ilişkilerde bizi zora sokan davranış biçimleri ve düşünce biçimleri geliştiriyoruz. Ve artık hepimizin de bildiği gibi stres, uzun süreli stres fiziksel hastalıklara da zemin hazırlıyor. Ve çocukluk döneminde az önce saydığım travmaları yaşayan bir çocuğun da kronik bir stres, yani uzun süreli bir stres altında olduğunu düşünebiliriz. Böyle olduğu zaman da uzun süreli stres yetişkinlik hayatında kronik hastalıklara zemin hazırlıyor, yatkınlık oluşturuyor. Yani bağışıklık sistemi zayıflıyor, kişi migren yaşayabiliyor, bağırsak problemleri yaşayabiliyor, yeme bozuklukları, bağımlılıklar ya da kişinin sebebini bir türlü bulamadığı kronik ağrılar. Ve toparlayacak olursak çocukluk döneminde yaşadığımız travmatik yaşantılardan kendimizle ilgili, dünya ile ilgili ve diğer insanlarla ilgili maalesef olumsuz sonuçlar çıkarıyoruz. Yani ben yeterli değilim, değerli değilim, sevilmeye layık değilim gibi sonuçlar.
Diğer insanlarla ilgili diğer insanlar güvenilmezdir, kimseye güvenmemelisin, seni her an aldatabilirler gibi düşünce biçimleri ve dünya ile ilgili tabii ki dünya güvenli değil, burada güvende değilim, o yüzden hep tetikte olmalıyım gibi düşünce biçimleri çıkarabiliyoruz. Çünkü biliyoruz ki çocuklukta yaşadıklarımız ve yaşamadıklarımız üzerinden aslında öğrendiğimiz bazı şeyler var. Bunlara da aslında içsel çalışan sistemler deniyor. Yani dünya nasıl bir yer, ben nasıl biriyim, diğer insanlar nasıl insanlar. O yüzden de çocuklukta yaşadığımız şeylerin yetişkinlik hayatına etkisi kaçınılmaz ve videoyu burada sonlandırırken sizin de bahsetmek istediğiniz ya da merak ettiğiniz çocukluk travmaları ya da yetişkinlik hayatında yaşadığınız ve çocuklukla ilgili olabileceğini düşündüğünüz yaşantılar, durumlar varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videoları takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.